Evet, AYT ve TYT puanlarının ayrımını yapamamış arkadaşlarımız olabiliyor. AYT de 5 üzerinden hesaplanıyor. TYT de 500 hesaplanıyor. İkisi ayrı sınavlar. İkisinin ortaöğretim başarı puanı TYT için ayrıca, AYT için ayrıca olabiliyor. AYT tek başına bir sınav değil, TYT ile bağımsız bir sınav değil, TYT ile bağlantılı bir sınav. TYT ve AYT eşittir AYT aslında. TYT'de tek başına bir sınav. AYT'den düşük puan almış olmanız TYT'yi bir etkilemez. TYT'den düşük puan almanız AYT'yi etkiler elbette. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. Bununla ilgili birkaç tane daha soru gelmiş. Onları da söylerim birazdan. Evet, bir de böyle bir durum var. Gençler yerleşimi nasıl olduğunu bilmiyorlar anlaşılan. TYT ve AYT tercihleri ayrı şeyler değildir. Dediğim gibi 24 tercih hakkınız var. 24 tercihinize hem TYT'den 2 yıllıkları hem AYT'den 4 yıllıkları yapıyorsunuz. Ve puanınız hangisine yetiyorsa ona gidiyorsunuz. Hangisine yerleşiyorsanız oradan devam ediyorsunuz gençler. Ayrı bir zaman, ayrı bir tercih listesi, ayrı bir işlem yapılmıyor. Hepsi tek sefer, tek işlemle ÖSYM'nin AİS ÖSYM aday işlemleri sayfasından Temmuz'un son haftasında tercih yapılıyor. TYT'den ayrı bir yer, AYT'den ayrı bir yer kazanmıyorsunuz zaten. Tek tercih şurayı kazandınız deniliyor ve bitiyor. Dolayısıyla bu konuyu birazcık araştırması lazım gençlerin. Sanırım bilmeyen arkadaşlarımız var. Artık bunun çok olduğunu sanmıyorum. Zaten soru olarak da çok fazla gelen bir soru değil ama yine de geldi. Az öncekinin benzeri bir soru. Tekrar açıklayalım. TYT'den, AYT'den düşük aldın. TYT ile bir yere girebilir misin? Girebilirsin. AYT'den 0 çektin. TYT puanı hala elinde. 2 yıllık tercih edebilirsin. Dolayısıyla bir sıkıntı yok gençler. Girebilirsin. Ya evet, atma tutma yöntemleri. Bununla ilgili isim bile uydurmuş gençler. Orman taktiği, bilmem ne taktiği falan filan atma tutma yöntemleri yapmışlar. Böyle bir işsizlik daha önce görmedim. Yani ve bu pandemide oluşmuş bir işsizlik değil gençler. Yani normal eğitim döneminde bu soru bana çokça geliyordu. Hocam şöyle atma tutma yöntemi buldum hepsinden. A işaretçisi en az. Ya ne yapacaksın? En az bir net ne işine yarayacak arkadaş? Yani barajı bile geçemezsin. Yani neyi hesapladın sen? Amacın ne senin? Yani geçiniz yani.
Evet, başka bir atma tutma yöntemi. Ya gençler, bu atma tutma yöntemine bu kadar vakit ayırana kadar ders çalışsalar daha fazla net çıkartacaklarına eminim. Uğraşmayın gençler bu atma tutma yöntemleriyle ilgili. Harcadığınız zamana, emeğe, glikoza yazık yani gerçekten. Böyle hiçbir yere varamazsınız. Böyle hiçbir şey elde edemezsiniz. Bu yöntemle başarılı olmuş bir tane bile adam tanımıyorum, görmedim, duymadım. Bu sınavlarda asıl yol ve yöntem ders çalışarak olur. Ders çalışmadığınız zaman böyle atma tutma yöntemlerine kafa patlatabiliyorsunuz. Evet, bir tane daha atma tutma yöntemi. Gençler şöyle bir şey söyleyeyim. Eski sınav sisteminde A, B, C, D, E, F, M, G'ye kadar gidiyordu. Şimdiki sınav sisteminde biliyorsunuz her öğrenci için ayrı bir kitapçık var. 1,5 milyon öğrenci girmişse 1,5 milyon öğrenci, 2,5 milyon öğrenci sınava girmişse 2,5 milyon öğrenci için hepsi için ayrı bir kitapçık hazırlanıyor. Soruların yerleri değişik, soruların şıklarının yerleri değişik. Sorular aynı ama şıklar ve yerler değişik olunca de farklı bir kitapçık oluyor. Dolayısıyla bunların içerisinde soruların üst üste gelmesi, yan yana gelmesi bilmem ne gibi durumlar söz konusu olabilir. Sanırım bu yöntemle ÖSYM 8 milyondan fazla kitapçık üretebiliyor ve bunun 2,5 milyonunu basıyor. Soruların hepsinin A peş peşe A peş peşe B gibi geldiği ihtimaller de var. O ihtimalleri eliyor. Makul olarak olabilecek kitapçıkları basıp dağıtıyor. Dolayısıyla böyle bir istatistik veri şu anda yok ama 5 tane üst üste şık gelebilir. Yani 5, dediğim gibi 2,5 milyon kitapçık içerisinde gelmeme ihtimali olmayabilir. Dolayısıyla bu gibi öğrencilerin atma, tutma, mantıksal çıkarım yapmalarına dikkat etmemenizi istiyorum. Öğretmenlerin de bu konularda prim vermemelerini öneriyorum. Tekrar az önceki konuya gelirsek, bu sınav atma, tutma ve taktik değil de çözebildiğin kadar soruyu çöz, çözemediğin soruyu da geç sınavıdır gençler bu sınav. Ya bu da evet milattan önce 3000 senesinden beri sorulan sorulardan, en klişe sorulardan. Gençler tercih yaparsanız puanınız kırılmaz. Bununla ilgili ben zaten ortaöğretim başarı puanları ile ilgili bir videoda bahsetmiştim. Tercih yaparsan da puanın kırılmaz. Tercih yapar ve bir yere yerleşirsen puanın kırılır. Çok net bir soru ve çok net bir cevap. Dolayısıyla bu konuyu uzatmaya gerek yok ve bu konuyla ilgili dediğim gibi 3-5 tane zaten daha önce bir video çekmiş idik.
Evet, bu da birkaç defa gelen sorulardan ilginç bir soru. Gençler böyle olmuyor. ÖSYM sizi sadece bir yere yerleştiriyor. Birinci tercihine yerleştin, bitti. Hocam ben birinci tercihimi değil de ikinci tercihimi çok istiyordum. O zaman ikiyi bire yazacaktın genç yani. Dolayısıyla hocam işte arkadaşlar dediler ki çok yüksek olan yerleri üste yaz, sonra diğer yerlere yazarsın. Çok yüksek diye istemediğin yeri üste yazman ne kadar mantıklı? Bu da ayrı bir konu. Dolayısıyla gençler tercih listesini hazırlarken buna dikkat etmek gerekiyor. İstediklerinizi en üstte yazıyorsunuz. Sonra aşağı doğru en az istediğine doğru diziyorsun olayı. Dolayısıyla önemli bir nokta tercih listesi hazırlamak. Bir önceki bir sonraki tercihine gitmeniz gibi bir durum söz konusu değil. Bir de şöyle düşün. Ben ikinci tercihime yerleştim. Beğenmedim. Üçüncü tercihime gideceğim ama üçüncü tercihim benim ikidekinden daha yüksek puanlı bir yer. Nasıl olacak o iş? Böyle bir durum yok zaten de hani biraz kafa patlatalım diye söyledim. Geçiniz gençler. ÖSYM sizi bir yere yerleştirir. O yere gider kayıt olursunuz ya da olmazsınız. Bitti. Aa, evet, bu da <laughs> deminki gibi ilginç bir durum var. Tekrar cevap veriyorum. Bir tanesini kazanıyorsunuz. Yani 3-5 tane yer kazanıp Hasan sen şurayı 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 kazandın, git bir tanesine kayıt ol diye bir durum söz konusu değil. Gidiyorsunuz bir tane yer kazanıyorsunuz. Erzurum Atatürk Üniversitesi PDR kazandın. Gidiyorsun ya kaydoluyorsun ya kaydolmuyorsun. Bu kadar. Bitti. Hurafeler şimdilik bu kadar. Daha sonra daha farklı sorular geldikçe cevap vermeye çalışırım. Mevzulara devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın gençler.